Evet, gene önemli konudan bahsedeceğiz. Neden bahsedeceğiz? Daha önceki videolarımızda H P V'ye bağlı işte enfeksiyonlar, H P V'nin oluşturduğu işte kanser tipleri, rahim ağzı kanserleri, bunlardan genel olarak bahsettik. Peki hocam, H P V'nin bir aşısı var. Bununla ilgili son günlerde işte sık sık duyumlar alıyoruz. H P V'nin aşısı nedir? H P V aşısı nasıl uygulanır? Kimlere uygulanır? Evet, H P V ne yazık ki sıkıntılı bir virüs. Nedir? Daha önceki videolarda bahsettiğimiz üzere H P V başta cinsel yol olmak üzere yakın cilt temasıyla da bulaşabilen, ora, ciltte ve mukozalarda enfeksiyon yapabilen, genital siğiller yapabilen, daha önemlisi işte kadınlarda işte serviks yani rahim ağzı kanserleri, bunun dışında hem kadınlarda hem erkeklerde anogenital bölgenin kanserleri, ağız içi siğiller ve kanserlere neden olabilen bir kötü bir virüs. Peki hocam bu virüsten korunmanın bir yöntemi var mı? Var. Nedir işte bunlar? Aşılardır. H P V aşıları. H P V aşıları uzun süredir hem ülkemizde hem de dünyada uygulanıyor. Hatta şu bildiğim kadarıyla şu anda dünyada birçok ülkede, yüzün üzerindeki ülkede bu aşıyı Sağlık Bakanlığı Aşı Bakanlıkları aşı protokolünün içerisine koymuş ve o şekilde uyguluyorlar. Bu şekilde ücretsiz olarak kendi vatandaşlarına uygulanıyor. Türkiye'de ne yazık ki henüz Sağlık Bakanlığı tarafından protokol içerisinde konulmadı H P V aşısı. Ancak isterseniz gidip eczaneden satın alıp işte sağlık ocağı aile hekiminizle, işte sizi takip eden hekiminizle e, bir şekilde iletişim içinde olarak bu aşıları yaptırabiliyorsunuz. Böyle bir olasılık var. E, Türkiye'de bu aşılar bulunuyor. Bu aşıları gidip eczanelerden satın alabiliyorsunuz. Tabii aşının piyasada var olan birkaç tipi var ama şu anda tabii en yaygın olarak uygulanan tipi içerisinde dokuz tane H P V virüsüne karşı koruyan bir dokuz valanlı tip. Bu neden önemli? Çünkü içerisinde bir aşının içerisinde ne kadar çok tipe karşı koruyuculuk varsa o kadar sizin için koruyucu oluyor. Yani içerisinde eğer dokuz tane virüs tipine karşı koruyorsa, sizi H P V'nin dokuz tipine karşı koruyorsa bu tabii sizin için daha önemli. Yani dört tip, dört tipten korunmasını, korumaktansa dokuz tipe karşı koruması daha önemli. Dolayısıyla şu anda yaygın olarak yapılan aşı aslında bu. Yani içerisinde dokuz tane e, H P V virüs tipine karşı sizi koruyan, işte başta en, en, en çok kanser neden olan tip on altı ve tip on sekiz olmak üzere e, H P V'nin birçok tipine karşı sizi koruyan bir aşı var. E, dolayısıyla aşılar peki hocam nasıl uygulanıyor? Hangi yaşlarda uygulanıyor? Aşıların genellikle e, uygulanma yaşları dokuz yaşla kırk beş yaş arasında uygulanması öneriliyor. E, ama özellikle e, dokuz on dört yaş döneminde uygulanması daha tercih edilen bir dönem. Yani H P V virüsünün kişiye bulaşmadan önceki dönem olması anlamında hem de antikorların bu dönemde e, yüksek miktarlarda oluşabildiği, ulaşabilmesi nedeniyle. Yani dokuz on dört yaşındaki bir çocuğu siz aşılarsanız e, hem daha yüksek düzeyde antikor oluşuyor hem de daha virüsle tanışmadığı için iler, e, ilerleyen dönemde virüsle herhangi bir şekilde karşılaştığında bu kişinin korunmasını sağlamış oluyorsunuz. Ama söylediğimiz gibi bu aşı aslında kırk beş yaşa kadar onaylı, kırk beş yaşa kadar uygulanabiliyor. kırk beş yaş sonrası tabii dönem için bunu mutlaka hem bu dönem için hem de sonraki dönem için takip eden doktorlarınızla, kadın doğum doktorlarınızla, aile hekimlerinizle bunları görüşmeniz gerekiyor. Ee, kaç doz uygulanıyor? Aslında dozun uygulanan yaşa bağlı olarak değişiyor. Dolayısıyla iki doz ya da üç doz olarak uygulanabiliyor. Bu hangi yaşlarda uygulandığı ile ilgili. Dolayısıyla çocuğunuzun ya da işte kendinize uygulanacaksa bu aşı yaşınıza göre bu zaten doz şeması ayarlanacaktır. Genellikle iki doz ya da üç doz olarak uygulanan bir aşı. Peki hocam H P V aşısının ciddi yan etkileri var mı? Ne gibi yan etkileri var? Aslında H P V aşısının bilinen ciddi bir yan etkisi yok. Nedir? Diğer aşılarda gördüğümüz işte aşı bölgesinde lokal kızarıklık, şişlik, hassasiyet eğer kolumuza yapıldıysa e, gibi bulgular olabilir. Bazen bulantı e, gibi, kusma gibi şikayetler neden olabilir. Bir de nadiren tabii ki diğer aşılarda gördüğümüz gibi hafif ateş gibi, e, hassasiyet gibi e, bulgular olabiliyor. Dolayısıyla H P V aşısında ortaya çıkabilecek yan etkiler genellikle ciddi yan etkiler değil, önemli yan etkiler değil. Ciddi bir yan etkisinin olmasını beklemiyoruz. Genellikle ufak tefek yan etkileri var ki bunlar da genellikle hemen hemen tüm aşılarda görebileceğimiz yan etkiler ki çoğunlukla aslında bu saydığımız yan etkilerin hiçbirisinde görmeme ihtimalimiz daha yüksek. Bunlar çok nadir görülen yan etkiler. Dolayısıyla e, buraya kadar şunu söyleyebiliriz ki H P V aşısı gerçekten de çok önemli bir aşı. Neden? E, kadınları rahim ağzı kanserinden koruması, hem kadınları hem erkeği penil, anorektal, ağız, orofaringeal kanserlerden ve de siğillerden korumasını sağlayan gerçekten de çok önemli bir aşı. Neden? Çünkü kadınlardaki biz biliyoruz ki rahim ağzı kanserlerinin yüzde doksanından fazlası H P V virüsüne bağlı gelişiyor. Dolayısıyla rahim ağzı kanserine karşı bu aşının yapılması kadınlarımızı büyük oranda rahim ağzı kanserine ve erkekleri de yine diğer saydığımız kanser tiplerine karşı koruyacaktır. Güvenli bir aşı, uygulama, uzun süredir uygulanan bir aşı, birçok ülke tarafından Sağlık Bakanlığı protokollerinin içerisine dahil edilmiş bir aşı. Türkiye'de henüz bu protokolün içerisine dahil edilmedi. Ancak tahmin ediyorum ki ilerleyen yıllarda Sağlık Bakanlığı protokolünün içerisine de girecek bir aşıdır. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.